Herkese selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bence alınması en mantıklı uygun fiyatlı beş telefondan bahsedeceğim. Listedeki bu beş telefonu fiyat performans oranına göre belirledim ve listeme ekledim. Listenin birinci sırasında yer alan Nubia V kırk Design modelimiz fiyatına oranla oldukça premium ve kaliteli duruyor. iki adet kamera adamız var. Hemen sağında bir flash'ımız var. Tasarım anlamında fiyatına oranla bence çok çok daha fazlasını sunabiliyor. Kamera dizaynı olsun, genel tasarım dizaynı olsun oldukça başarılı. Biraz eski tip bir çentik kullanıyor olsa da ekran özellikleri bu sorunu görmezden gelmemizi sağlıyor. Z T E Nubia V kırk Design sekiz milimetre bir kalınlık, yüz seksen üç gramda bir ağırlık bizlere sunabiliyor. Her ne kadar iddialı bir fiyatla satılsa da ekran özellikleri benim dikkatimi çekti. Çünkü bu fiyatlarda genelde gördüğümüz ekran tipleri yedi yüz yirmi p çözünürlüğe sahip oluyor. Fakat bu cihazda bin seksen p çözünürlüğe sahip bir ekran bulunuyor. altı nokta altı inç boyuta sahip bir ekranımız var. altmış hertz bir yenileme hızı bize sunuyor. Fakat Full H D Plus yani bin seksen p bir çözünürlüğümüz bulunuyor. Ki bu fiyatta ben yine yedi yüz yirmi p beklerdim. Fakat cihazda ilginç bir şekilde bin seksen p bir çözünürlük kullanılmış. Bu da bu fiyat bandında bu ekran teknolojisinin, ekran kalitesinin iyi olduğu anlamına geliyor. altı bin lira beş bin beş yüz lira bandında bin seksen p ekranlı bir telefon bulmak bu devirde kolay değil. dört bin beş yüz miliamper kapasiteye sahip bir bataryamız bulunuyor ve bu bataryayı yirmi iki buçuk watt hızlı şarj edebiliyorsunuz. Yine bu fiyat bandında hızlı şarj teknolojisinin destekleniyor olması bence gayet yeterli. Cihazda işlemci olarak Unisoc T altı yüz on altı adlı bir işlemci görüyoruz. E tabii ki de arkadaşlar, yani uygun fiyata bir telefon kalkıp da bu cihazı iyi performanslı bir işlemci beklemek çok da mantıklı olmaz. T altı yüz on altı bu fiyat bandında hemen hemen ortalama diyebileceğimiz, giriş seviyesi diyebileceğimiz basit bir işlemci. Çok bir oyun performansı alamazsınız. Normal şekilde gündelik kullanımda bir performans alamazsınız. Fakat yine burada gözümüzde ne oluyor? Fiyatı parlıyor. Uygun fiyatlı bir telefon olduğunu unutmamamız gerekiyor. Bununla beraber dört gigabayt RAM'imiz bulunuyor. Yani donanım olarak arkadaşlar beş bin beş yüz altı bin lira bandında bir telefondan ne bekliyorsanız onu sunabiliyor. Bence gayet yeterli. Bu cihazda en çok hoşuma giden detay bir terabayta kadar S D kart takabiliyorsunuz. Yani kendi hafızası yetmezse bir terabayt ki gerçekten yüksek bir boyut, bir terabayta kadar S D kartı destekliyor. Bu yüzden bu telefonu aldığınız zaman fiyatı uygun olsa da depolama noktasında sıkıntı çekmiyorsunuz. elli megapiksel çözünürlüğe sahip bir ana kameramız var. Çözünürlük miktarı her ne kadar fiyatı uygun olsa da bence gayet yeterli. Tabii ki de optik görüntü sabitleyicisi falan bu cihazla arayamayız. Fakat gündelik olarak böyle çok fazla sosyal medya içerik üretmiyorsanız kamerası böyle anı biriktirme amaçlı sizler için yeterli gelecektir. Ee, birkaç tane daha kamerası var. Onlardan çok bahsetmek istemiyorum. Zaten bu tip cihazlarda ana kamera bile çok fazla başarılı değilken ikinci veya üçüncü kamera veya ön kameradan çok da bir beklentiniz olmasına gerek yok. Yani sunacağı kamera performansı zaten ortada. Beş buçuk altı bin liraya aldığınız telefon kamera noktasında en fazla ne sunabilir? Parmak izi okuyucusu vesairesi de bulunuyor. Yani bence fiyatı gerçekten çok uygun. Özellikle bu fiyat bandında bin seksen p çözünürlüğe sahip bir ekran sunması da ekstra iyi. Yani Full H D Plus bir ekran beş bin beş yüz altı bin lira bandında ilginç. Zaten gidip bunun panelini almak isteseniz iki buçuk üç bin lira para vereceksiniz. Sadece ekran panelini.
O yüzden bana acayip uygun geldi. Yani yedi yüz yirmi p bir ekrana sahip olsaydı listeye eklemeyecektim. Ancak belirttiğim gibi Full H D Plus olduğu için listeye ekledim. Listemizin ikinci sırasında Infinix Hot elli i bulunuyor. Yine yedi bin lira bandında satılan bir telefon ve yedi bin liraya sunduğu özellikler bence fena değil. Bu yüzden zaten listeye ekledim. Özellikle zaten Orta Doğu piyasasında çok fazla gördüğümüz bir telefon. Düşük gelir seviyesine sahip insanların tercih ettiği bir telefon. Hindistan'da, Pakistan'da falan bu telefonun zaten videolarını görmüşsünüzdür. Çok fazla TikTok'ta dolaşıyor ve oralarda çok fazla tercih ediliyor. Neden? Genel anlamda global olarak ucuz bir telefon fakat fiyatına oranla sunduğu özellikler de gayet güzel, fena değil yani. Ki zaten yedi bin liranın değeri günümüzde çok fazla kalmış durumda değil. Yani yedi bin liraya kalkıp da aman aman şeyler alamıyorsunuz. Bu da mantıklı bir seçenek haline geliyor. Tasarım benim çok dikkatimi çekti. Bence fiyatının daha üstünde duran premium bir tasarım bulunuyor. Aynı şeyi ilk modelimize de söylemiştik zaten. Bunda da geçerli. Bence güzel bir tasarım var. Artık ucuz telefonlarda premium gözükebiliyor. Eskiden böyle değildi. Günümüzde şartlar değişti. Ucuz bir telefon aldığınız zaman bile gayet pahalı gözüküyor. Her ne kadar malzeme kalitesi başarılı olmasa da görüntü itibariyle fena durmuyor. Bu cihazda da özellikle kasa tasarımı, arka kapak tasarımı ve kamera adası benim oldukça fazla hoşuma gitti. Bence dizayn noktasında cihaz fiyatın daha üstüne bir dizayna karşımıza çıkıyor. yedi bin liraya Hot elli i isimli bu cihazı aldığınız zaman yedi yüz yirmi p çözünürlüğe sahip altı nokta yedi inç boyutlu bir ekran karşınıza çıkıyor. Full H D Plus olmasını beklerdik çünkü listemizin birinci sırasında yer alan cihaz her ne kadar daha ucuz olsa da onda bin seksen p vardı. Fakat bu cihazda yedi yüz yirmi p bir ekran görebiliyoruz. Bununla beraber altmış hertz bir yenileme hızı karşımıza çıkıyor. beş bin miliamper kapasiteye sahip bataryanızı da on sekiz watt hızlı şarj edebiliyorsunuz. beş bin miliamper tercih edilmesi bence gayet güzel olmuş. Cihazda MediaTek Helio G seksen bir isimli bir işlemci bulunuyor. Gündelik olarak sosyal medya kullanımında işinizi görecektir. Ancak ben çok fazla cihazı yoğun kullanırım, oyun oynarım diyorsanız yetersiz gelecek bir işlemdir. Çünkü en alt tabaka diyebileceğimiz giriş seviyesi bir işlemciden bahsediyoruz. Bu fiyat bandını daha üstünü zaten sunamaz. Bu yüzden işlemci noktasında çok fazla bir beklentiniz yoksa, performans noktasında daha doğrusu çok beklentiniz yoksa işinizi görecektir. altı gigabayt bir RAM'imiz bulunuyor. Versiyonun AnTuTu testimizin sonucu da iki yüz altmış bir bin puan. Fena değil. Yani fiyatı göz önünde bulundurulduğu zaman fena diyemeyeceğimiz bir burada AnTuTu skoru karşımıza çıkıyor. Basit orta oyunları oynayabilirsiniz. Ancak ben P U B G'yi böyle her gün günde sekiz saat, üç saat, beş saat hızlı bir şekilde oynayacağım derseniz bu cihaz sizlere gelmez. Orta seviyede kullanıma, giriş seviyede kullanıma uygun bir cihaz bu. kırk sekiz megapiksel çözünürlüğe sahip bir ana kameramız var. iki K otuz F P S video kaydı yapabiliyoruz. Yine bu cihazın da kamerası tabii ki de sadece anı biriktirmek amaçlı, sosyal medyada çok ufak tefek arada paylaşım yapabilmek amaçlı kullanılabilecek bir kamera. Ötesini arıyorsanız sunamaz. Her ne kadar çözünürlük yüksek gözükse de giriş seviyesi bir cihazdan bahsediyoruz. Ufak tefek işler dışında gerek video gerek de fotoğraf noktasında işinizi fazlasıyla görecektir. Listemizin üçüncü sırasında Realme on iki dört G bulunuyor. Realme on iki dört G modeli şu anda on bin lira bandında satılan bir telefon. Tasarımına baktığımız zaman yuvarlak kamera adası benim çok hoşuma gitti. Kendim de on dört ve on beş Ultra kullanıcısı olarak böyle yuvarlak kamera dizaynına sahip telefonları biraz fazla seviyorum. Bu cihazda aynı şekilde oldukça güzel ve premium duran bir tasarımı bulunuyor.
Zaten listemizdeki bütün cihazlar fiyatına göre çok daha premium gösteren cihazlar. Kamera adasında toplam üç adet kamera görüyoruz. Aslında dört tane gibi gözüküyor fakat bunlardan bir tanesi kamera değil, sadece kamera gibi göstermişler. Toplam üç adet kameramız bulunuyor. Görüntüsü gayet güzel. on bin liraya satılmasına rağmen bin seksen p çözünürlüğünde yüz yirmi hertz bir ekranla karşımıza çıkıyor. Ki on bin lirayla bence bu ekran özellikleri oldukça başarılı. Yani yüz yirmi hertz yenileme hızı, bin seksen p çözünürlük gibi çözünürlükleri de oldukça yüksek zaten. Ekranımız altı nokta altmış yedi inç boyuta sahip bin seksen iki bin dört yüz Full H D Plus bir ekran. H D R, H D R on, H D R on Plus teknolojilerinin tamamını destekliyor. Zaten benim de şaşırdığım nokta bu oldu. Yani bu fiyatla H D R on Plus'ı bile desteklemesi gayet iyi bir ekrana sahip olduğunu gösteriyor. altı milyona bir kontrast oranı olsun, iki bin nit parlaklık olsun. Gerçekten ekranı iddialı bir telefon. Bununla beraber bunları uygun bir fiyata sunabiliyor. Bu cihazı aldığınız zaman özellikle ekranı sizi fazlasıyla mutlu edecektir. beş bin miliamper kapasiteye sahip bir bataryası var. Bunu da altmış yedi watt hızlı şarj edebiliyorsunuz. Yine hem batarya kapasitesi çok iyi hem de hızlı şarj desteği oldukça yüksek bir seviyede. Yani altmış yedi watt bu fiyata bence çok çok iyi bir hızlı şarj değeri. altı nanometre üretim teknolojisiyle üretilmiş Snapdragon altı yüz seksen beş isimli bir işlemci karşımıza çıkıyor. Abartılı olmayacak şekilde oyun olsun, sosyal medya kullanımı olsun, genel gündelik kullanım olsun, işinizi fazlasıyla görebilecek başarılı bir işlemciden bahsediyoruz. Antutu puanımız üç yüz altmış yedi bin beş yüz puan seviyesinde. L P D D R dört X sekiz gigabayt RAM'imiz bulunuyor. iki yüz elli altı gigabayt da hafızamız bulunuyor. Arkadaşlar donanımsal özellikleri gerçekten çok iyi. Bu cihaz kamera özellikleriyle beni çok fazla şaşırttı. elli megapiksel çözünürlüğe sahip optik görüntü sabitleyici destekli bir kamerası var. Arkadaşlar bu fiyat bandında böyle bir kamerada optik görüntü sabitleyicisi kolay kolay göremezsiniz. Bununla beraber Sony Lytia L Y T altı yüz isimli bir ana kamera sensörü kullanıyor. Yani ana kamera sensörü de oldukça başarılı. Hem sensör başarılı, hem O I S desteği var, hem çözünürlük yüksek. Yani bu cihazın ana kamera performansı bence fiyatının çok çok daha üstünde. Diyafram aralığımız da f bir nokta seksen sekiz seviyesinde gayet yeterli fakat maalesef video noktasında sadece bin seksen otuz F P S video kaydı yapabiliyorsunuz. Ya en azından şuna iki K otuz F P S koyabilirdiniz diye düşünüyorum. Keşke bu cihazda iki K otuz F P S video kayıt özelliğini görebilseydik. Android on beş ile beraber geliyor. Stereo hoparlörü bulunuyor. Suya ve toza karşı dayanıklı bir şekilde karşımıza çıkıyor. Donanım noktasında Realme on iki işte böyle bir cihaz, kesinlikle tavsiye ettiğim başarılı cihazlardan bir tanesi. Listemizin dördüncü sırasında Tecno Camon otuz bulunuyor. Yine bu da oldukça başarılı gördüğüm bir cihaz. Özellikle Realme on ikide olduğu gibi fiyat performans oranı oldukça yüksek bir cihaz. Yine aynı şekilde yuvarlak bir kamera adamız var. Ortaya değil köşeye konumlandırmışlar. Kamera şekli olsun, adası olsun, tasarımı olsun, kasası olsun, arka kapağı olsun arkadaşlar. Yani on bir bin liralık bir cihaz olmasına rağmen ya Tecno Camon şu tasarım işini uygun fiyatlı cihazlarına fazlasıyla çözmüş. altı nokta yetmiş sekiz inç boyuta sahip AMOLED bir ekranımız bulunuyor. Yine bin seksen p Full H D Plus bir çözünürlük sunuyor. yüz yirmi hertz yenileme hızımız da tabii ki bulunuyor. Fiyata bakın, ekrana bakın. Arkadaşlar AMOLED bir panel, yüz yirmi hertz yenileme hızı.
Bununla beraber bin seksen p çözünürlük gerçekten başarılı diyebileceğimiz kaliteli bir ekran cihazda yer alıyor. beş bin miliamper kapasiteye sahip bir bataryamız var fakat asıl bomba hızlı şarjla kopuyor. Arkadaşlar cihazda yetmiş watt hızlı şarj desteği bulunuyor. Yani beş bin miliamper kapasiteye sahip bataryanızı yetmiş watt hızlı şarj edebiliyorsunuz. İnanılmaz iyi bir değer olduğunu görebiliyoruz. Bence cihaz özellikle donanımsal özellik noktasında oldukça ileri seviyede. altı nanometre üretim teknolojisiyle üretilmiş MediaTek Helio G doksan dokuz isimli işlemciyi görebiliyoruz. Versiyon on bir AnTuTu skorumuz altı yüz bin seviyesinde, sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt hafızaya sahibiz. Bununla beraber bir terabayta kadar da S D kart takabiliyoruz. elli megapiksel çözünürlüğe sahip bir ana kameramız var. Yine optik görüntü sabitleyicisini bu cihazda da görebiliyoruz. Fakat bu cihaz iki K otuz F P S video kaydı yapabiliyor. bin seksen otuz değil, iki K yani bin dört yüz kırk p otuz F P S video kaydı yapabiliyorsunuz. Ve optik görüntü sabitleyicisinde bulunması oldukça güzel bir özellik. Stereo hoparlör, ekran içerisinden parmak izi okuma gibi çeşitli özellikleri bulunan bu cihaz fiyatına göre özellikle ekran noktasında, donanım noktasında oldukça başarılı bir cihaz. Gerek kamerası olsun, gerek donanımsal özellikleri olsun, işlemcisi olsun bu fiyat bandında oldukça başarılı gördüğüm cihazlardan bir tanesiydi. Peki siz bu cihaz hakkında ne düşünüyorsunuz? Fazla uzatmadan beşinci cihazımıza geçelim. Listemizin beşinci sırasında Realme on iki Pro Plus bulunuyor. yirmi bin lira bir fiyatı bulunuyor. Ben bu telefona ilk baktığımda dedim ki abi dedim bu telefon yirmi bin liraya nasıl bu özellikleri sunuyor? Gerçekten de yirmi bin liraya mükemmel bir alternatif cihaz. Oldukça kaliteli duran, daha pahalı duran bir tasarım bulunuyor. Zaten listedeki en kaliteli cihazlardan bir tanesi bu. Realme on iki Pro Plus altı nokta yedi inç boyuta sahip AMOLED bir ekranla karşımıza çıkıyor. Bu ekranın çözünürlüğü bin seksen iki bin dört yüz on iki Full H D Plus seviyesinde, üç yüz doksan dört P P I piksel yoğunluğu ve yüz yirmi hertz yenileme hızı sunabiliyor. H D R, H D R on, on bit renk derinliği, beş milyona bir kontrast oranı, dokuz yüz elli nit parlaklık, iki bin yüz altmış hertz P W M dimming gibi gibi arkadaşlar ekran noktasında inanılmaz dolu bir telefon. Kavisli bir ekranı var. Ekran noktasında bu telefonu kullanan adam hayatta ekrandan şikayetçi olmaz. Mükemmel bir ekran bulunuyor. İşlemcimiz Snapdragon yedi S Gen iki olarak geçiyor. Oldukça başarılı bir işlemci. Oyun olsun, sosyal medya olsun, gündelik işler olsun listedeki en başarılı işlemciye sahip cihaz diyebiliriz. Her işinizi fazlasıyla görecektir. Özellikle oyun noktasında da pişman etmeyecektir. Ana kameramız elli megapiksel bir çözünürlüğe sahip. Tabii ki de optik görüntü sabitleyicisi desteği bulunuyor. Aynı zamanda kullanılan sensör de I M X sekiz yüz doksan, yani Sony'nin oldukça başarılı gördüğüm sensörlerinden bir tanesi. Realme on iki Pro Plus modelinde sekiz megapiksel çözünürlüğe sahip bir ekstra geniş açı kameramız var. altmış dört megapiksel çözünürlüğe sahip de bir telefoto kameramız var. üç x optik zoom, altı x hibrit zoom yapabiliyorsunuz. Toplamda yüz yirmi x dijital zoom da yapabiliyorsunuz. Yani kamerası da gerçekten de yirmi bin liraya göre güzel özellikler sunuyor. Ben kesinlikle bu fiyat bandında bu telefonu tercih ederdim. Ekrandan parmak izi okuyabiliyor. Suya ve toza karşı dayanıklı. yirmi bin liraya sunabileceği bütün özellikleri sonuna kadar sunabiliyor. Benim çok hoşuma gitti. Gerçekten alınması en mantıklı cihazlar arasında ilk üçe koyarım. Benim için mantıklı bir cihazdı. Sizlere de sunmak istedim. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.